Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi yedi Mayıs Pazartesi. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Şimdi açıklanan finansallar var. Burada şirketlerin net kar rakamlarını sizlerle özet bir biçimde paylaşmaya çalışacağım. Bir de gündemle alakalı önemli gördüğüm hem haberleri hem de şirketlerin haberlerini paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'da bilanço sezonu bu haftada devam edecek. Endeks ağırlığı yüksek şirketler arasında bu hafta Turkcell, Aselsan ve Petkim'in iki bin yirmi dört birinci çeyrek finansallarının açıklanması bekleniyor arkadaşlar. En son finansalları açıklanan şirketlerde Saray Matbaacılık iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı beş milyon sekiz yüz elli yedi bin T L oldu. iki bin yirmi ikide şirketin net karı on dört milyon dokuz yüz doksan bir bin T L idi. İpek Doğal Enerji iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yüz yetmiş dokuz milyon T L. İpek Doğal Enerji'nin iki bin yirmi ikideki zararı dokuz yüz kırk üç milyon T L idi. Koza Anadolu Metal iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı üç yüz altmış üç milyon T L. Koza Anadolu Metal'in iki bin yirmi ikideki zararı bir milyar sekiz yüz otuz üç milyon T L idi. Ostim iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı iki yüz doksan üç milyon T L. Ostim iki bin yirmi ikide yüz doksan üç milyon net kar açıklamıştı. Anadolu Grup Holding, e, finansallarını açıkladı. Anadolu Grup Holding iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı iki milyar altmış beş milyon T L oldu. Anadolu Grup Holding'in iki bin yirmi üç birinci çeyrekteki net karı üç milyar altı yüz seksen dört milyon T L idi. Yani en son açıklanan net kar bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde kırk dört daraldı. Safkar finansallarını açıkladı. Safkar iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı on üç milyon altı yüz yetmiş sekiz bin T L. Safkar'ın iki bin yirmi üç ilk çeyrekteki net zararı on iki milyon sekiz yüz elli bin T L idi. Hun Yenilenebilir Enerji iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem zararı elli dokuz milyon. Hun Yenilenebilir Enerji'nin iki bin yirmi üç ilk üç aylıktaki zararı dokuz milyon üç yüz yirmi yedi bin T L idi. Yani burada hem iki bin yirmi dört ilk çeyrek hem iki bin yirmi üç yılı finansallar açıklanmaya devam ediyor arkadaşlar.
Afyon Çimento iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide olmayan net dönem karı altı buçuk milyon T L. Afyon Çimento'nun iki bin yirmi üç birinci çeyrekteki zararı on üç milyondu. Tat Gıda iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide olmayan net dönem zararı yüz yirmi bir milyon T L. Tat Gıda'nın iki bin yirmi üç birinci çeyrekteki net karı yüz elli milyon T L idi. Şimdi Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık döneme ilişkin konsolide olmayan finansal sonuçlarını son gönderme tarihi on bir Haziran iki bin yirmi dört. Konsolide finansal sonuçları son gönderme tarihi de yirmi bir Haziran iki bin yirmi dört arkadaşlar. Yani yirmi bir Haziran'a kadar daha sizlerle bayağı bir finansal paylaşacağız gibi gözüküyor. Yunsa ile ilgili bir haber vardı. Yunsa Avrupa'nın tek çatı altındaki en büyük entegre yünlü kumaş üreticisi. Yunsa'nın iki bin yirmi üç yılı olağan genel kurul toplantısı yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dörtte yani Cuma günü yapıldı arkadaşlar. Ve genel kurul sonrası Yunsa tarafından kamuyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamaya göre toplamda iki yüz otuz altı milyon yedi yüz otuz altı bin T L kar payının otuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinden itibaren nakden dağıtılmasına karar verilmiş arkadaşlar. Şimdi yeni halka arz şirketlerden biri Onur Yüksek Teknoloji yarından itibaren yani yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinden itibaren ana pazarda hisse fiyatı kırk dokuz buçuk T L baz fiyat on R Y T hisse kodu ile ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacak. İlgili sırada maksimum emir değeri bir milyon T L olarak belirlenmiş arkadaşlar. Söke Değirmencilikle alakalı bir haber vardı. Söke Değirmencilik Ankara fabrikasında yapılan kapasite iyileştirme çalışmalarının ardından günlük üretiminin sekiz yüz tondan sekiz yüz kırk iki tona çıktığını, böylece toplam buğday işleme kapasitesinin yıllık dört yüz kırk dört bin beş yüz ton, profesyonel ürünlerde un ambalajlama kapasitesinin yıllık dört yüz altmış üç bin otuz dört tona, paketli un ambalajlama kapasitesinin de yıllık yüz yirmi altı bin sekiz yüz on yedi tona ulaştığını açıkladı arkadaşlar. Aydem'le alakalı haberde Aydem Yenilenebilir Enerji Nisan ayı elektrik üretim verilerini paylaştı. Buna göre Nisan'da iki bin yirmi dörtte bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde beş azalışla iki yüz kırk sekiz gigawatt saat üretim gerçekleştirdiklerini açıkladılar arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan manşet enflasyonda Haziran ile ciddi bir gerileme beklediklerini, sıkı para politikasının devam ettirileceğini ve T L'nin reel olarak değer kazanmasını beklediklerini belirtti. Türkiye'nin beş yıl vadeli C D S priminin yaklaşık olarak son dört yılın en düşük seviyesi olan iki yüz altmış beş baz puan seviyesine kadar geri çekildi arkadaşlar. Yani C D S'lerin geri çekilmesi tabii ki yabancıların özellikle gelmesi açısından olumlu ve önemli bir gelişme. Bir de önümüzdeki süreçte kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'nin not görünümü ile ilgili iyileştirme beklentileri hala mevcut ve önümüzdeki ay yani Haziran ayında da Türkiye'nin gri listeden çıkması ile ilgili bir gelişme var. Bunlar tabii ki önümüzdeki sürecin olumlu gelişmeleri, haberleri. Şimdi A B D tarafına baktığımızda da para piyasalarındaki fiyatlamalarda Fed'in Eylül'de faiz indirimine başlama ihtimali yüzde elli seviyesine gerilemiş durumda. Bu sabah Asya borsalarında karışık seyir hakim. A B D tarafında New York borsası anma günü nedeniyle bugün kapalı. Londra borsası da resmi tatil sebebiyle bugün kapalı arkadaşlar. Bundan dolayı global ölçekte bütün borsalarda işlem hacimleri biraz sınırlı olabilir. Bugün temettü ödeyecek şirketlerde Coca-Cola bir T L nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı brütte yedi T L seksen altı kuruş ve Migros'un temettü ödemesi var. bir T L nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı brütte altı T L dokuz kuruş arkadaşlar. M S C I endeksinde yapılacak değişiklik vardı. Bu endekste yapılan değişiklik otuz bir Mayıs Cuma günü kapanışı itibariyle geçerli olacak. on dört Mayıs'taki güncellemede standart endekste değişiklik yapılmadığı duyurulmuştu. Ancak M S C I küresel küçük ölçekli şirketler endeksinde değişiklikler yapıldı. Buna göre Anadolu Grup Holding, Beşiktaş, Jansa ve K S Tur payları bu endekse eklenirken Bien Yapı, İzmir Demir Çelik, Kayseri Şeker, Peker Gayrimenkul ve Quadrant ise endeksten çıkarılacak arkadaşlar. Burada belirtildiği gibi değişiklikler otuz bir Mayıs Cuma kapanışından itibaren geçerli olacak. Şimdi bugün açıklanacak finansallarda Turkcell ve Çimsa'nın finansallarının açıklanması bekleniyor. Yarın Teknosa, Aselsan ve M Park'ın iki bin yirmi dört birinci çeyrek finansallarının açıklanması bekleniyor. Çarşamba günde yani yirmi dokuz Mayıs'ta da Brisa'nın finansallarının açıklanması bekleniyor. Doğuş Otomotiv'in de finansallarının otuz bir Mayıs'ta açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugün sizlerle BİM'in temettü haberini paylaştım. Hisse başına dokuz T L kar payı dağıtım kararı aldılar. beş hisseye tedbir getirilmişti. Bunları paylaştım. Europower Enerji yüzde iki yüz bedelsiz sermaye artırımı kararı aldı arkadaşlar. Bu haberi de kanalda sizlerle paylaşmaya çalıştım. Sizlerle en son güzel seviyede olduğunu düşündüğüm hisselerde yirmi dört Mayıs'ta bir video paylaşmıştım.
Mayıs ayı içerisinde on yedi Mayıs'ta bir video paylaştım. on dört Mayıs, on üç Mayıs, on Mayıs, dokuz Mayıs, ondan önce de altı Mayıs'ta bir video paylaşmıştım. Yani Mayıs ayı içerisinde sizlerle yedi video paylaştım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.